Dostlar, bugün 13 Kasım 2024. Yine bir 13 Kasım'da rahmetli olarak artık anıyoruz. Burdur Belediye Başkanımız bizim için başarılı, çalışkan, iyi örnek bir belediye başkanı olarak her zaman anılan Armağan Başkanımız ve mesai arkadaşlarını elim bir trafik kazasında yitirdik. Her yıl olduğu gibi bu yılda yine onları mezarı başında anmak üzere onları sevenler olarak toparlandık, toplandık. Ölüm yaşamın bir gerçeği ve ölüm elbette kabullenmemiz gereken bir olgu. Ancak bu olguyu bize zorlaştıran zamansız ve genç oluşu, genç ölümler oluşu. Bu nedenle aradan çok uzunca bir zaman geçmiş olmasına rağmen çeyrek asırı devirdik, 26. yılındayız. Hala dün gibi kazayı hatırlayanlar, o günü hatırlayanlar ve o günkü üzüntüsünü içinde yaşayan bir Burdur halkı var. Biz kıymetli başkanımızın ve değerli mesai arkadaşlarımızın Burdur için ne kadar çabaladığını, ne kadar çok gayret ettiklerini ve hatta Burdur'un adının bir büyük kentte anılabilmesi için apar topar buradan İzmir'e giderken bu elim kazayı yaşadıklarını bilerek onların Burdur halkı için neler yaptığını ve Burdur halkının da onlara hakkını helal ettiğini biliyoruz. Rahmetli Armağan Başkanımızın 3. dönemle ilgili beklentileri vardı. O günlerde konuşulanlar buydu. Ve onu efsane yapan da geride bıraktığı başarılı iki dönemi ve Burdur halkıyla barışık yaşaması, gerektiğinde hukukçu kimliğiyle direnmesi ve tüm zorluklara rağmen Burdur halkına hizmet etme aşkıydı. Belki onun bir hayalini bu dönem sizlerle birlikte biz gerçekleştirdik. Bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı olarak üçüncü kez seçilerek belki onun bir hayalini yerine getirmenin de mutluluğunu ben sizler adına, tüm dostlarımız adına bu mutluluğu yaşadığımı ifade etmek isterim. Keşke yaşasaydı, görseydi. Keşke Burdur için daha onun yapılmasını arzuladığı şeyleri onunla paylaşabilseydik, onunla birlikte konuşabilseydik. Ancak inancımız bize kadere de iman ettirir durumdadır. Bu nedenle söylenecek tek şey yattığı yer, mekan cennet olsun. İnşallah bu inançla mutlaka bir gün iyiler bir yerde buluşur ve buluşmak dileğiyle ruhları şad olsun diyorum. Allah rahmet eylesin.
13 Kasım 1998 yılında elim bir trafik kazası sonucu aramızdan ayrıldı. Bugün 26 yıl oldu aramızdan ayrılalı. Ancak geçen uzun yıllara rağmen Burdur'a yaptığı hizmetlerin takdirle anılması, insanların sevgilerini kazanmış olduğunu görmek, hatırlandığını görmek, aile olarak bizleri duygulandırıyor, onurlandırıyor. Onu özlemle anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Belediye Başkanımız Ali Orkun Ercengiz'e ve bizleri her zaman olduğu gibi yalnız bırakmayan, anmaya katılan siz değerli dostlarımıza teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbi varlığın El Fatiha. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Muhterem cemaat, çıkışta helva ikramı vardır.